Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Hükümet ekonomide gemiyi yüzdürmek için artık daha agresif ve farklı yollara başvurmaya başladı. En son Merkez Bankamız bankaları üstü kapalı bir şekilde tehdit ederek mevduat faizlerini daha aşağı çekmeleri gerektiği yönünde böyle bir kulaklarını çekti diyebiliriz ama gerçekten de bu sektör açısından önemli bir eşik oldu. Bazı bankalar buradaki uyarı sonrası faizlerini geri çektiler ama biz şimdi faiz oranları doğrudur yanlıştır şeklinde bir analize gitmeyeceğiz burada. Ama Merkez Bankası'nın ve daha doğrusu AKP hükümetinin ne kadar net ve tehditkar bir dille bu konuda agresif adımlar atabileceğini de görmüş olduk. Bunun ardından İş Bankası Genel Müdürü Sayın Hakan Aran bir açıklama yaptı ki önemlidir bu açıklama. Serbest piyasa koşullarının bir an önce tesis edilmesi gerektiğini söyledi Hakan Aran. Bankalara dayatılan menkul kıymet alım programının sektöre daha fazla zarar verdiğini, hükümetin ortaya koyduğu dış ticaret fazlası veren üretimi ve yatırımı ön plana çıkaran ekonomi modeline de zarar verdiğini ifade etti. Burada hem uygulamayı eleştirdi hem de bu eleştirisinin temelini hükümetin uyguladığı ekonomi modeline bağlayarak aslında bir de orada AKP tarafından gelecek tepkileri de önlem almaya çalıştı Hakan Aran. Mantıklıydı o kendi noktasında ama şu var, Türkiye ben hiçbir zaman serbest piyasa olduğunu düşünmedim ama incelediğimizde son 40 yılın en kontrollü ekonomi dönemine biz bilfiil geçmiş durumdayız. Bunun çok önemli sebepleri var. Videonun ilerleyen dakikalarında bunu da anlatacağız. Hem Türkiye'deki gelişmeler hem dünyadaki gelişmeler Türkiye'nin mecburi bir şekilde bu kontrol sistemini daha fazla uygulaması gerektiğini bize gösteriyor. Şimdi biraz popüler bir örnek verelim sevgili dostlar. Mesela TOGG, yerli otomobil çıkıyor. Bununla ilgili yetkili taraflardan finansman konusunda kamu bankalarının öncü olabileceği ifade ediliyor. Şimdi biz bir serbest piyasa konuşuyorsak neden sürekli kamu bankaları önümüze sürülüyor? Bu bankalar neden sürekli zarar etmeye başladılar? Hangi politik gerekçelerle bu bankalar rol üstleniyorlar? Tamamen kontrollü bir ekonominin önümüze koyduğu seçenekler sevgili dostlar. Siz özel bankalarla veya farklı finansman şekilleriyle bunu sürdürmüyorsunuz ama devamlı önümüze çıkan bu kamu bankaları var. Kamu bankaları dışında neler var? Sadece reel olarak, yani nakit olarak karşımıza bu kamu bankaları çıkıyor. Ama bakın Merkez Bankası az önce bahsettim, tehdit ediyor bankaları net bir şekilde. Bunun dışında BDDK, Her hafta farklı bir yönetmelik çıkartıyor. Bankaları veya oraya yatırım yapacakları bir şekilde yönlendirecek noktada rol üstleniyor. Hazine Maliye Bakanlığı'nın zaten yaptıkları ortada. Bunun dışında bazı yine SPK gibi kurumlar da yine karşımıza çıkıyor. Sonuçta parasal noktada da kamu bankaları rol üstleniyor. Bunlar tamamen ekonomi sisteminin yönlendirilmesi sonucu karşımızda duran bir unsurdur. Kurbağanın sıcak suya atılma hikayesine benzer gibi biz birebir artık bu serbest piyasayı terk etmiş durumdayız. Daha ne olsun bunun dışında? Ne olacak? İşte onu konuşacağız. İthalata artık fren getirilmek zorunda. Dünyada çeşitli örnekleri de var ama biz bu cari açıkla, bu dış ticaret açığıyla artık bunu sürdüremez bir noktaya geldik sevgili dostlar. Ne var? Enerji fiyatlarında bir gerileme yok. Hadi dengeli bir noktaya gelsin. Biz yine enerji fiyatları yine dengeli noktada iken bile ciddi şekilde dış ticaret açığı veren bir ülkeydik. Dediler ki rekabetçi kur gelecek, ihracatımız artacak, fabrikalar deli gibi çalışacak. Bakıyorsunuz PMI endeksi 8 aydır ard arda geriliyor. 46.4 seviyesine gelmiş. Bu ne demek? Sizin imalat sanayinizde güven kalmamış, artık faaliyetlerine yavaşlıyor demektir. Tüm bu yaratılan iktisadi ekosistemin sonucu olarak karşımızda bu duruyor. Yani bir üretim iklimi konusunda Türkiye bir sıçrama yapamamış henüz. Ne yapacak bundan sonra? Ya kendiniz ciddi bir şekilde teşvikler sağlayacaksınız, üretimi teşvik edeceksiniz çok daha fazla yaptığınız şekilde, ya da bunu tercih etmeyip diyeceksiniz ki benim param var, ithalat yapacağım. Paranız da yok. Ne yapacaksınız? Yıl sonunda en az 110-120 milyar dolarlık bir dış ticaret açığı söz konusu. Biz bunu mevcut şartlarda boş Merkez Bankası rezervleriyle imkanı yok, finanse edemeyiz. Ne yapılacak hükümet? İşte bu bahsettiğim enerji fiyatlarıyla da birlikte tüketimi kısacak, ithalatı azaltacak önlemlere gitmek zorunda. Şimdi biz bir de seçim sistemine girmiş durumdayız. İşte o kadar bir değişik yol içindeki hükümet şu an. Bakın 4,5 trilyon TL'ye yakın bir bütçe oluşturuldu 2023 yılında. 2022 yılına göre bu totalde ek bütçeli 2022 yılına göre diyelim %70 daha fazla bir bütçe. Bunun tamamen kaynağı enflasyondan geliyor. Ciddi bir şekilde para saçılacak ortaya. Yani seçim öncesi bir taraftan da siz harcamaları arttıracaksınız ama başınıza bela olan bir de ithalat var. İşte tamamen bunu dengeleyecek bazı adımlar atılacaktır.
Ne gibi? Lüks tüketim olarak gördükleri otomobiller, cep telefonları, yüksek teknolojik ve pahalı ürünler gibi pek çok ürünü ithalatına daha ağır vergiler getirerek burada bir zorlamaya gidilecek. Yani Merkez Bankası nasıl bankaları zorluyorsa bu noktada da mutlaka yapılacak adım budur. Önümüzdeki dönem bu hem bütçe harcamaları, bakın asgari ücrette ciddi bir zam yapılacak, EYT mevzusu var, emekli maaşları aynı şekilde artırılacak. Piyasada para artırılıyor. Para artınca bunlar bir şekilde tüketime gidecek. Tüketime gidince sizin ithalatınız da artıyor. Orada bu kamucu, daha doğrusu yönetilen, devlet tarafından yönetilen serbest piyasa kurallarının iptal edildiği, rafa kaldırıldığı bir sistemle biz karşılaşacağız. Ne yapacak hükümet? Şunu yapacak. Diyecek ki sen ne alacaksın? Cep telefonu. Sadece işte Türkiye'deki fabrikalardan alırsan şu fiyata, yurt dışından geleceklerde alırsan da %300-400 daha pahalı gibi. Bunun farklı versiyonlarını farklı sektörlerde, farklı tüketim gruplarında da göreceğiz biz. Çünkü hükümet buna mecbur. Aksi takdirde para bolluğunda insanlar erteledikleri ihtiyaçlarını bir an önce almak isteyeceklerdir. Siz de seçim öncesi piyasada para bollaşsın diye, insanlar biraz rahat edip harcama yapsın diye yaptığınız adımlar, bütçe büyütmeleri size ters teper. İthalata mutlak suretle bir düzenleme ve kısıtlama gelecektir. Bu da tutmazsa ne olacak? İşte ondan sonra biz döviz konusunda serbest piyasa mı yoksa daha önce olduğu gibi hükümetin Merkez Bankası'nın belirlediği seviyeleri mi konuşacağız? O noktaya mı evrilecek veya ondan sonra mevduatların kontrolü mü olacak? İşte bunların hepsi masada olacak. Ama şurası çok net ki Türkiye artık serbest piyasa koşullarında zaten değildi. En azından biraz kendi çabasıyla bunu sürdürebiliyordu. Ama şu an tamamen ipler hükümetin elinde. Bu ithalatı azaltacak, dış ticaret açığını büyütmeyecek adımlar atacaktır. Tekrar sıralayalım. İthalat kesinlikle daha fazla vergilendirilecek. İkincisi döviz konusunda ve döviz mevduatları konusunda adımlar atılacaktır. Hükümet ne yapıyor? Bir örnek daha verelim sevgili dostlar şimdi. Mesela bir e-ticaret yasası çıktı. 2025 yılında devreye girecek. Burada hangi şirketin ne kadar büyüyeceği, ne kadar kar edeceğini kanunla belirlediler. Bakın sessiz sedasız bu devreye girdi. Bahane olarak şu söylendi. Elbette haklılık noktaları da var. Burada tamamen yasaya da karşı çıkmıyorum ben. Bir tekelleşme söz konusu dendi. Ama bakıyorsunuz zaten bizim piyasayı düzenleyecek rekabet kanunlarımız, kurumlarımız var. Pek çok bununla ilgili yasamız varken özel bir kanun çıkardılar. Bunun sebebi şu: bazı şirketler daha fazla büyümesin, bazı şirketler de büyüsün, onların önünü açalım mantığıyla bir kanun hazırlandı. Şimdi bunun siz neresinden serbest piyasa oyun kuralları içinde dersiniz. Böyle bir şey söz konusu değil. Hükümet bu konuda artık alıştı. Çünkü bakın kontrollü ekonomi zihniyetiyle bir kere başlayan devamını getirir. Hele ki Türkiye gibi dış ticaret açığı, cari açığı büyük bir ülkede siz bunları artık daha fazla yapmak zorunda kalacaksınız. Bir de şu var, ekonomi olarak gemiyi yüzdürüyoruz dedik ama burada bizi ayakta tutan net hata noksan kalemi, yani kaynağı belirsiz paralar. Şimdi bunlar Rusya ve Ukrayna savaşıyla birlikte daha fazla Türkiye'ye gelmeye başladılar. Bu paraların gelişiyle birlikte Türkiye biraz nefes aldı. Hatta şu anki döviz müdahalelerinin bir kısmının bu kaynak nedeniyle olduğu ifade ediliyor. Ama bu da ilelebet sürmeyecektir. Bu paralar savaş bittiği veya ateşkes olduğu noktada, Rusya'ya ambargoların azaltıldığı noktada geri gidecektir Türkiye'den önemli bir kısmı. Bunlar burada yatırıma maalesef pek dönüşmüyor. Tamam, konut alınıyor, tüketim harcamaları yapılıyor ama büyük miktarda burada yatırım göremiyoruz biz. Bu paralar elbet geri gidecek. Hükümet bunu da bildiği için önlemlerini şimdiden almak zorunda. Ama şöyle bir kafa karışıklığı olduğu çok net ortada sevgili dostlar. 2023 yılında seçim var. Siz bütçeyi büyütüyorsunuz ciddi bir şekilde. Harcamaları artırıyorsunuz. Maaşları arttırıyorsunuz. Bir taraftan da diyorsunuz ben ithalatı kısacağım. Hem de piyasaya müdahale edeceğim. Bankaları yine tehdit ediyorsunuz kredi verin diye. Ama onların bilançolarını etkileyecek düzenlemelere gidiyorsunuz. İki taraftan da piyasaya saldırıyorsunuz ama dönüp dolaşıp yine sizin politikalarınızın hatalı bir noktada olduğunu yüzünüze vuruyor. İşte hükümet böyle bir tezat içinde. Bu kural tutar mı? Bence tutmaz. Ama kuralların ve hedeflerini tutmaması ekonomide kontrolün daha da artacağı anlamına geliyor. Bu önce ithalatla başlayacaktır, sonra döviz ve mevduatlara yönelecektir. İşte bu süreç ne zaman başlayacak? O da önümüzdeki dönemde Ukrayna-Rusya savaşının gidişatı, enerji fiyatlarındaki durum ve ABD ve Avrupa Merkez Bankalarının faiz politikalarıyla net bir şekilde ortaya konacak. Ama orada da iyi haberler yok. Her ne kadar ABD'de baskılar artsa da artık faiz arttırmayın şeklinde, bu artık 6 ay sonra mı azalır yoksa 3 ay sonra mı azalır? Onu görmek lazım ama enflasyon oralarda da ciddi bir problem. Önemli bir tespit var şu noktada. Almanya'nın Merkez Bankası Başkanı Joachim Nagel bir açıklama yaptı. Diyor ki Avrupa Merkez Bankası enflasyonda daha inatçı olmak zorundadır ki bu dönem Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'a ciddi baskılar da var. Artık bunu çok sürdürmeyin çünkü %2'lik gibi bir enflasyon hedefiniz var ama %10'dan oraya gitmesi reel olarak çok mümkün değil gibi baskılar var ama hem Lagarde hem de ECB Yönetim Kurulu bu konuda çok net dik duruyorlar. Şimdi Avrupa'nın bu noktada faizle enflasyona dik duruşuna karşı ABD'nin daha hızlı geri adım atması söz konusu olmaz. Bir euro dolar paritesi önümüzde, bunun bir seviyesinde dengelenmesi veya Avrupa'nın bunu daha da yukarıya çıkarması, 1.10 seviyelerine tekrar ulaştırması gibi hedefleri ortaya çıkarsa orada işte iki merkez bankası arasında ciddi bir savaş da göreceğiz ve bu faiz savaşları Türk lirası gibi gelişmekte olan ülke para birimlerini vuracak. İşte bizim de tüm dengelerimiz daha fazla alt üst olacaktır sevgili dostlar. Bu kontrollü ekonomiden kaçış yok. O noktaya çoktan geldik. Elbette tam serbest piyasa gibi bir şey söz konusu değildir. Yani siz Amerika'ya gitseniz de o tam liberalizmin kalbini, orada bile devlet kontrolü sizin her türlü karşınıza çıkar. Ama burada şu var. Siz sorunları gerçekten tespit edip bir kamucu anlayışla karşımıza çıkarsanız kamuoyundan destek alırsınız. Ülke ekonomisi de öyle toparlar. Ama yok, ben hem seçim ekonomisi yapayım, hem popülizm peşinden kitleleri sürükleyeyim, hem gereksiz projelere para harcayayım, ama bir taraftan da tüketimi kısayım, dövizi kontrol altına alayım gibi şeyler sunarsanız işte bunu da tutmasına imkan yok. Önümüzdeki dönemde ama şurası çok net ki Türk lirasını daha da zor günler bekliyor. Bu müdahalelerle bir şekilde bunun önünü almaya çalışıyorlar ama sürdürülebilir bir durum söz konusu değil. Benden şimdilik bu kadar sevgili dostlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.